Merhabalar, bu videoda Path of Exile'da atlasınızdaki eksikleri tamamlamanın kolay bir yöntemini sağlayan bir web sitesi göstereceğim size. Şimdi epey ilerletmişim atlası ama gördüğümüz üzere arada işte eksikler var. Mesela burada ne varmış? T7 bir Lighthouse eksiğim varmış. Burada ne var? Courthouse aslında 4 tier ama 7'ye çıkmış şeyden. 8'den bir Arachnid Tomb eksiğim var. Primordial Blocks eksiğim var. Sepulcher vesaire vesaire. <clears throat> Şimdi bunları PoE Trade'den ya da Path of Exile slash Trade'den, takas web sitelerinden bulup tek tek parası neyse vererek alabiliriz. Fakat bunun yerine bir web sitesi yapmışlar ve karşılığında mesela T5'ten bir tane map istiyorsak burada poemap.live diye yazılan poemap.live web sitesinden girip ya ben sana T3'ten şunu vereyim, sen bana T3'ten bunu ver şeklinde bir arama yapabiliyoruz ve bu şekilde takas gerçekleştirebiliyoruz. Mesela bizim burada ne vardı? Bir tane Lighthouse var mesela Tier 7'den. Tamam mı? Sol taraf bizde olan, sağ taraf istediğimiz. Tier 7'yi açıyoruz. Burada bize bir tane Lighthouse lazım. Örnek olarak göstereceğim. Şimdi nasıl eylediğimizi. Layer, Lava Chamber, Lighthouse. Bana bir tane Lighthouse lazım. Bunu seçtim. Peki Tier 7'den bende ne var? Arsenal var, Bone Crypt, Mesa, Moon Temple, Shore. Bunları seçelim. Arsenal verebiliriz. Bone Crypt verebiliriz. Şeyler vardı şu aşağılarda. Shore, Primordial Pool var mıydı? Moon Temple, Mesa. Şunları şöyle seçeceğiz. Moon Temple, Mesa. Bende var bunlar. Lava Chamber, Grotto, Ghetto, Cemetery. Cemetery vermek istemiyorum. Excavation yoktu. Ghetto vardı, Grotto vardı. Lava Chamber vardı, değil mi? Tamam, şöyle bir seçim yapmış olalım. Yani benim elimde bunlar bunlar var. Ben de bunu istiyorum. Aynı şekilde bunlardan birini isteyen ve elinde de bunu olduğunu işaretleyen birini arayacak şimdi site. Bu siteyi kullananlar arasında. Bu arada ilk başta açtığınızda arama yapmadan önce bir Path of Exile sitesine girip giriş yapmanızı ve profilinizi görebilmesi için oraya bağlanmak istiyor. Onu ayarlamanız gerekiyor. Aşağıdan liginizi seçmeniz gerekiyor seçildiyse. Bunu seçtikten sonra buradaki map'leri ayarladıktan sonra start'a basıyoruz. Ve beklemeye başlıyoruz. Alt tab'da bu bekleyebilir. O aramaya devam edecek. Siz oyununuzu oynamaya devam edebilirsiniz. Bu sırada bir takas için bu şekilde seçim yapmış başka biri, bunun tersi şeklinde seçim yapmış başka biri çıktığında size uyarı veriyor.
Bazen burada seçtiklerinizin tersi şekilde arama yapan biriyle eşleşmeniz biraz uzun sürebiliyor. Ben videoda örnek göstermek için biraz daha yelpazeyi genişlettim. Bende olan ve istediğim haritalar listesini biraz daha arttırdım. Bu şekilde tekrar bir arama yapacağım. Mesela şu anda buldu. Bu adam Gardens istiyormuş. Şu üçünden birini istiyor. Bu adam işte Arid Lake istiyormuş. Wharf istiyor. Wharf var mıydı bende ya? Aynen öyle. Wharf varmış. Mesela bu adamlar bize oyun içinden yazabilirler ki yazdı şu anda. Diyor ki benim Gardens için senden bir Pen, Primordial Pool, Teras bunlardan birini ver bana ya diyor. Teras verelim mesela. Nerede? Teras. T'ye. Diğerinde de biz yazalım. Wharf Arid Lake. Şuradan şu mesaj işaretinden posta işaretine tıklıyorsunuz. Kopyalıyor buradan mesajı. Yani benim şunun için senden şundan alacağım diye. Benim Wharf'ım için senden bir tane Arid Lake alacağım diye ben yazıyorum. Normalde bir şey satın alır gibi. Adamın yanıt vermesini bekleyeceğim. Hideout'una gideceğim. Güzel oldu. İki taraflı da gösterebildim. Yani sizden önce adam yazarsa adam size geliyor. Yok sizin aceleniz varsa siz de yazabiliyorsunuz. Bu şekilde rahatça, yani hideout'ta AFK bekleyeceksinizdir. Kasada bir şeyler yapacaksınızdır. Arkada bunu ayarlarsınız. O sırada adamlar size mesaj atarlar. Gelirler, takas edersiniz, gidersiniz. Çok rahat, hızlıca bir şekilde eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bu arada biz mesela ne aldık? Gardens'ı aldık. Arid Lake'i de aldık. O yüzden bunları kapatıyoruz artık. T5'ten hatta ihtiyacımız olan hiçbir şey kalmamış. Bunları kapattıktan sonra update diyoruz. Hatta ben emin olmak için bir stop start diyorum bir daha. Aldıkça bunları kapatırsanız spamlenmezsiniz. Yani size istemediğiniz maplerde mesaj gelmez. Ve bu kadar basit kullanımı. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.